Cemal Süreya dostu Cüneyt Arkın için şöyle yazmış: İpek yolundaki süpermen. Gazeteci Yenal Bilgici Arkın'ın ardından yaptığı paylaşıma o bizim süpermenimizin notunu düşmüş. Hayat hikayesinin bugünkü konuğu Battal Gazi, Kara Murat ya da Cemal Süreya'nın deyişiyle İpek yolundaki süpermen. Kariyeri boyunca 300'den fazla filmde rol almış, Türkiye sinema tarihinin usta isimlerinden Cüneyt Arkın tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Cüneyt Arkın, gerçek adıyla Fahrettin Cüreklibatır, 8 Eylül 1937'de Eskişehir'de doğdu. Lise öğrenimini burada tamamladı. 1961 yılında İstanbul Tıp Fakültesinden mezun oldu. Gazeteci Vecdi Benderli, Cüneyt Gökçer'den Cüneyt, Ramazan Arkın'dan Arkın isimlerini alıp Cüneyt Arkın ismini yarattı. Kariyerindeki dönüm noktası 1963'te Eskişehir'de yedek subay olarak askerliğini yaparken 1. Hava Jet Üstü'nde yönetmen Halit Refiğ ile tanışması oldu. Askerliği bittikten sonra Adana ve civarında doktorluk yaptı. 1963 yılında Artist dergisinin yarışmasında birinci oldu. Bir süre iş arayan Cüneyt Arkın 1963'te Halit Refiğ'in teklifiyle sinema oyunculuğuna başladı. 1964'te Refik'in Gurbet Kuşları filmiyle sinemaya adım attı ve 2 yıl içinde en az 30 filmde oynadı. 1964'te Tıp Fakültesi'nde tanıştığı Güler Mocan'la evlendi. 1966'da kızları Filiz dünyaya geldi. Yeşilçam'ın dört yapraklı yoncasıyla Türkan Şoray, Hülya Koçyiğit, Fatma Girik ve Filiz Akın'la onlarca filmde rol aldı. Romantik filmleriyle tanınan Arkın, asıl ününe Malkoçoğlu filmiyle ulaştı. Dublör kullanmayı seyirciyi kandırmak olarak gören Arkın, bu nedenle filmlerinde dublör kullanmadı. Kariyeri boyunca western'den komediye, macera filmlerinden toplumsal filmlere kadar değişik türde filmler çekti. Özellikle Maden 1978 ve Vatandaş Rıza 1979 filmleri Cüneyt Arkın'ın kariyerinde özel bir yer kaplıyor. 12 Mart dönemi sırasında 4. Altın Koza Film Festivali'nde jürinin ilk oylamasında Yılmaz Güney'i Baba filmindeki rolüyle en iyi erkek oyuncu seçilmesine rağmen daha sonra siyasi baskılarla Yılmaz Güney'in yerine ilk oylamada Yaralı Kurt filmindeki performansıyla ikinci olan Cüneyt Arkın'ın en iyi erkek oyuncu seçmesinden sonra bu karara tepki gösteren Arkın ödülü reddetti. Yönetmenliğini Çetin İnanç'ın yaptığı 1982 tarihli Dünyayı Kurtaran Adam zamanla bir kült film haline geldi.
1980'li yıllarda Ölüm Savaşçısı, Kavga, Sürgündeki Adam ve İki Başlı Dev gibi aksiyon filmlerinden sonra 1990'lı yıllarda da polisiye dizilere yöneldi. Cüneyt Arkın, binicilik ve karatede uzman sporcu unvanına sahip. Oyunculuğunun yanı sıra televizyon izleyicileri için programlar yapıp da sundu ve kısa bir süre gazetelerde sağlıkla ilgili köşe yazarlığı da yaptı. 2009 yılında omurgasındaki sinir sıkışmasından dolayı 3 ay hastanede kalarak tedavi gördü. 1968 yılında boşandıktan bir yıl sonra Betül Cürekli Batur'la evlenen Cüneyt Arkın'ın bu evlilikten de Kaan ve Murat adlarında iki çocuğu var. Kızı bir şirkette genel müdürlük yapan Arkın'ın oğullarından Murat da dizilerde oyunculuk yapıyor. Bir dönem alkolizm tedavisi de görmüş olan Arkın, alkol, uyuşturucu ve gençlerin sorunları konulu sayısız konferans vermiş ve bunlarla ilgili teşekkür beratları ve onur ödülleri almıştır. Yeşilçam'ın efsane isimlerinden Fatma Girik, geçtiğimiz Ocak ayında 79 yaşında hayatını kaybettiğinde Girik'in ölüm haberini alan Cüneyt Arkın bir televizyon yayınına bağlanır ve şunları söyler. İnanamıyorum. Bir dönem bitti. Nasıl dayanırım ben bu acıya? Sen ne iyi insandın, ne alçak gönüllü dostun. Mavi mavi bakardın. Nur içinde yat. O anlatılmaz. O hepimizin yüreğinde. Türk insanının yüreğinde o. Baştan aşağı Anadolu'dur o. Anadolu anasıdır o. Fatmam, bekle beni orada. Geliyorum.